Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vakamızda, kasap fırıncı olarak bilinen seri katil Robert Hansen'in işlediği korkunç cinayetlere tanık olacağız. Derin bir nefes alın ve trajik vakamıza giriş yapalım. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Onunki, Amerikan korku hikayesinin ilk örneğiydi. Alaska, Anchorage'da bir fırıncı dükkanı olan, şehrini kadın seks işçilerinden kurtarmak için yola çıkan, bazen onları kendi uçağıyla vahşi doğaya uçuran, sessiz konuşan bir koca ve baba. Boş zamanlarında insanları avlayan psikopat seri katil Robert Hansen'in vahşi hikayesi. Hansen, bin dokuz yüz otuz dokuzda Estherville, Iowa'da doğdu. Ebeveynleri, Danimarkalı bir göçmen olan Christian ve Edna Hansen'di. Zor bir ilişkisi olduğu babası çok katıydı ve çoğu zaman onu aileye ait fırında uzun saatler çalıştırdı. Çocukluğu boyunca kekemeliği ve şiddetli sivilceleri nedeniyle sık sık zorbalığa uğradı. Okulda hiç yakın arkadaşı yoktu. bin dokuz yüz elli yedide liseden mezun olduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri Ordu Rezervine kaydoldu ve burada yetenekli bir nişancı oldu. Ayda bir kez askerlik yaptı ve geri kalan zamanlarda fırında çalıştı, bazen polis akademisinde tatbikat çavuşu yardımcısı olarak gönüllü oldu. Pocahontas kasabasında bin dokuz yüz altmış yılında yerel bir kıza aşık oldu ve evlendi. Aynı yıl yedi Aralık'ta yerel lisenin okul otobüsü garajını yaktı, ancak bir arkadaşı onu teslim edince yakalandı. üç yıllık hapis cezası sırasında boşandı. Sadece yirmi ay sonra Hansen, kendisine çocuksu bir kişiliğe sahip olduğu teşhisi konmasına rağmen şartlı tahliye edildi. bin dokuz yüz altmış üçte iki çocuğu olan bir kadınla yeniden evlendi. bin dokuz yüz altmış yedide küçük hırsızlıktan birkaç hapis cezasına çarptırıldıktan sonra ailesiyle birlikte Anchorage, Alaska'ya taşındı. Onu tanıyan insanlar tarafından çok sevildi, hevesli bir avcı oldu ve birkaç avlanma rekoru kırdı, kayıtları mahkum edildikten sonra geçersiz kılındı. Seçtiği silahlar tüfekler, ok ve yaydı. Son rekor kırmasından bir yıl sonra, bir fahişeye tecavüz etmek ve bir ev hanımına tecavüz etmeye teşebbüs etmekten suçlu bulundu. Ancak yalnızca altı ay hapis yattı. bin dokuz yüz yetmiş yedide elektrikli testere çaldığı için tekrar hapse atıldı ve kendisine bipolar bozukluk teşhisi kondu.
Ona lityum reçete edildi, ancak kanunen bunları alması gerekmiyordu. Sadece bir yıl sonra serbest bırakıldı. bin dokuz yüz seksenlerin başında, evinde gerçekten sahnelediği bir hırsızlığı bildirdi. Sigorta şirketinden aldığı parayla kendi fırınını açtı ve sevilen bir aile babası olarak kendini kanıtladı. Ocak bin dokuz yüz seksen ikide, ilaçları nedeniyle ehliyeti reddedilmesine rağmen kendisine bir Piper Super Cub çalı uçağı satın aldı. Daha sonraki sorgulama sırasında Hansen, tecavüz cezasını çektikten sonra bin dokuz yüz yetmiş üçten başlayarak seri tecavüzcü olduğunu, Anchorage'ın Bonfile bölgesinden fahişeleri kandırdığını ve onlara tecavüz edip işkence edeceği vahşi doğaya götürdüğünü iddia etti. Daha sonra itaat edenlerin Anchorage'a canlı döneceğini, uymayanları ise öldüreceğini iddia etti. bin dokuz yüz yetmiş üçten bin dokuz yüz seksen üçe kadar en az otuz kadını bu şekilde kaçırıp tecavüz etti ve salıverdi. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında alıkoyulan kadınlardan sadece on yedisi şanslıydı. Onlara tecavüz ettikten sonra onları ormanda serbest bıraktı ve av tüfeğiyle kovaladı. Suçları ilk olarak bin dokuz yüz seksen ikide, egzotik dansçı Sherry Morrow'un cesedinin Knik Nehri yakınlarında görevde olmayan iki polis memuru tarafından bulunmasıyla öğrenildi. Kimliğini belirlemek iki hafta sürdü. Cesedin yanındaki toprakta iki yüz yirmi üç adet boş kovan bulundu. Bundan iki yıl önce, benzer koşullarda iki kadın daha bulunmuştu. İlki Eklutna yolu yakınında inşaat işçileri tarafından bulundu ve hiçbir zaman kimliği tespit edilemedi. Soruşturma memuru ona Eklutna Annie lakabını taktı. İkincisi, üstsüz dansçı Voanne Messina'ydı. on üç Haziran bin dokuz yüz seksen üçte Cindy Paulson adlı genç bir fahişe, bir kamyon şoförü tarafından bileğinde kelepçeyle görüldü. Onu, bekleyen erkek için bir motele bıraktı ve polisi aradı. Bir Anchorage polis memuru Greg Baker geldiğinde, Paulson ona bir adamın Hansen'in oral seks için ona nasıl iki yüz dolar teklif ettiğini, onu kelepçelediğini ve onu silah zoruyla arabasına bindirdiğini anlattı. Daha sonra onu evine götürdü. O sırada Hansen'in karısı ve çocukları Avrupa'da tatil yapıyorlardı ve ona vahşice tecavüz etti ve işkence yaptı. Daha sonra onu bir havaalanına götürdü ve muhtemelen onu vahşi doğaya götürmek ve onu da öldürmek için çalılık uçağa bindirdi. Hansen araca malzemeleri doldururken kaçtı. Paulson polise resmi bir ifade verdi ve uçağın markasını ve rengini belirlemekle kalmadı. Aynı zamanda kuyruk numarasını da hatırladı.
Hansen'in sahibi olduğu ortaya çıktı ve Paulson tarafından saldırgan olarak tanımlandı. Ancak Hansen'in iki arkadaşı ona saldırı gecesi için sahte bir tanıklık etti, bu nedenle resmi bir suçlama yapılmadı. iki Eylül'de Hansen'in başka bir kurbanı olan Paula Golding'in cesedi ortaya çıktı ve dava yeniden gündeme geldi. Alaskalı müfettişler tekrar Hansen'i araştırmaya başladılar ve profil oluşturucuları John Douglas'ı gönderen F B I ile temasa geçtiler. Bazı kaynaklar onun Roy Hazelwood olduğunu söylüyor. Katilin düşük benlik saygısı, kadınlar tarafından reddedilme geçmişi ve deneyimli bir avcı olarak profilini ortaya çıkardı. Ayrıca kurbanlarından hatıra amaçlı eşya alacağını ve kekeleyeceğini doğru bir şekilde tahmin ettiler. Hansen'e Cindy Paulson'a saldırdığı gece için ifade veren iki adam yalan söylediklerini itiraf edince müfettişler ona odaklandı. Evinde, uçağında ve arabasında arama emriyle geldiler, sorgu için götürdüler evinde, cinayetlerini işlemek için kullandığı iki yüz yirmi üç Ruger Mini, on dört dahil olmak üzere bir silah koleksiyonu, kurbanlarından alınan kimlikler ve mücevherler ve birkaç işaretli yeri olan bir havacılık haritası buldular. Bir F B I adli tıp laboratuvarı, kurbanların yakınında bulunan mermi kovanlarını Hansen'in evinde bulunan Mini on dört ile eşleştirdiğinde, Hansen bir savunma pazarlığı yaptı. Kurbanları bulunan dört cinayetle ve Cindy Paulson'un kaçırılması ve tecavüz edilmesiyle suçlandı ve hepsini itiraf etmeyi kabul etti. Polise gömüldüğü on yedi kişinin yerini gösterdi, ancak diğer dördü için onlara yardım etmeyi reddetti. Ne fahişe ne de striptizci olmadıkları için onları öldürdüğünü itiraf etmeyeceği ve cinayetlerini kendisine haklı çıkaramayacağı teorileştirildi. Bulunan kurbanlar mezardan çıkarılarak ailelerine teslim edildi. on sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen dörtte Hansen cinayetten suçlu bulundu ve ömür boyu hapis artı dört yüz altmış bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Alaska'ya geri taşınmadan ve önce Lemon Creek Islah Merkezi'nde, ardından Spring Creek Islah Merkezi'nde hapsedilmeden önce, başlangıçta Pennsylvania, Lewisburg'daki Birleşik Devletler Hapishanesi'nde hapsedildi. on bir Mayıs iki bin on dörtte, açıklanmayan, devam eden sağlık koşulları nedeniyle tıbbi yardım almak üzere Anchorage Islah Merkezi'ne taşındı. Hansen, aynı yıl yirmi bir Ağustos'ta açıklanmayan sağlık koşulları nedeniyle Alaska Bölge Hastanesi'nde öldü. Dosyasında ne olursa olsun soruşturma devamı emri vardı. Hansen, onlu yaşlarının ortasından kırklarının başına kadar fahişeleri ve üstsüz dansçıları hedef aldı. Onları talep ettikten sonra, onları kaçırır ve çalı uçağıyla bir et kulübesine götürürdü. Daha sonra, cinsel fantezilerine teslim olurlarsa yaşamalarına izin vereceğini belirtti. Olmayanlara yine de tecavüz edildi, sonra çırılçıplak soyuldu ve iki yüz yirmi üçlük bir av tüfeğiyle onları avlayacağı vahşi doğada serbest bırakıldı. Sonunda onları öldürdükten sonra, onlardan ganimet olarak mücevher parçaları alır ve cesetleri bölgeye gömer, mezar yerlerini bir harita üzerinde işaretlerdi.
Öldürmediği kadınlara tecavüz edilecek ve onunla oral seks yapmaya zorlanacak ya da çekiç ve süpürge saplarıyla cinsel saldırıya uğrayacaktı. Evet arkadaşlar, bir davanın daha sonuna geldik. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.